Værelse og så lave sådan dyr og sådan det speak I can.
Evet diyor, çok endişelendim ve çok korktum Türkçeyi konuşamadığım için dedi.
De forstår at lave alting.
Kalbim.
Det hjælper mig, min hjælper mig.
Her şeyim. Kalbim.
Og så
Babam.
Yani hep şunu söylüyor, bir anda oldu diyor. Bir anda oldu diyor.
İşlemden hemen sonra hastanın sağ tarafında kuvvetsizlik hemen düzeldi. Yani sağ kol ve bacağındaki felç hali düzeldi. Onlar kullanmaya başladı. Hastamızın şöyle bir durumu oldu. Yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de yaşıyor. 20 yıl Danimarka'da yaşamış. Daha sonradan emekli olmuş. Fakat 10 yıldır Danimarkaca'yı konuşmuyor ve unutmuş hasta bu dili. İşlemden sonra hasta normal kullandığı, gündelik hayatta kullandığı Türkçeyi unuttuğunu, konuşamadığını fakat 10 yıldır kullanmadığı ve unuttuğu Danimarkacayı tekrardan konuşmaya başladığını fark ettik, gördük. Literatürde böyle vakalar var mı? Evet, olabiliyor. Birden fazla dil bilen insanlarda bu dil bölgesinde bir damar tıkanıklığı veya beyin kanaması olduğu zaman hastaların bazen bir ve iki dili konuşabildiği, diğer dilleri unutabildiğini görebiliyoruz. Fakat şu avantajı oluyor. En azından bir dil bile konuşabilmesi, daha sonradan diğer dillerin düzelebilmesi için bizim için bir avantaj oluyor. Kullandığı kelimeler çağrışım yoluyla tekrardan o dilin öğrenilmesine, gelmesine de faydalı oluyor. Yani birden fazla bir dile sahip olmak aslında avantajlı.
Baba,
Efendim kızım.
han spørger dig, da du åbnede dine øjne i sygehuset efter din sygdom, hvordan var det? Kan du huske det?
Jo, jeg vil ikke godt, ondan sonra lige pålideligt. Ondan sonra min, hvordan det blev sådan. Ondan sonra inden diyor, dansker kommer fra i Danmark. Her, her, her.
Danimarka'da konuşuyor, ben anlamıyorum diyor.
Derfor.
Babam 20 yıl kaldı orada. Tek tek kızları oraya götürünce, kızlar da Danimarkacayı sökünce babamın bütün kağıt kürek işlerini, bütün işlerini, bütün her şeylerini onlar hallediyordu. Babam biraz daha rahattı ve bu arada Danimarkacayı daha da biraz aza indirdi. Ve lakin 10 sene önce babam buraya Yerleşmek için emekli oldu, geldi. Danimarkaca hiç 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 konuşma yok. Sadece Danimarka'dan gelen küçük çocuklarla bir iki kelime atardı araya, onlarla iletişime geçebilmek için. Ve lakin babam perşembe günü işte ameliyat oluyor. Yine dediğimiz gibi bir korku yaşıyor falan. O korkudan sonra böyle bir rahatsızlığı oluyor. Rahatsızlıktan sonra işte beynine pıhtı atması. Zaten birkaç gün yoğun bakımda kaldı. Annem ziyaretine gittiğinde annem dedi ki fazla anlaşamadım dedi. Daha sonra kız kardeşlerim işte Danimarkacayı bilenler, o kız kardeşlerim dördü daha kolay iletişime geçti babamla. Ama ben geçemedim. Annem geçemedi.
Og du åbner dine øjne.
Evet.
Hvordan havde du det?
İşte det vil virke, ondan sonra kigger op i min nose, og så her og her.
Türkçe anlıyor, Danimarkaca da anlıyor ama Türkçe kelimeler aklına gelmiyor.
Türkisch, Türkisch, og så alt sammen. Nogle gange, jeg kan ikke sige ikke så meget. Nogle gange, jeg har det godt, godt.
Diyor ki bazen diyor Türkçe hiçbir şekilde aklıma gelmiyor ama bazen geliyor ama çoğu zaman unutuyorum Türkçe kelimelerin ne olduğunu. Kendimi ifade edemiyorum diyor. Baba, er det okay? Skal vi stoppe? Skal vi stoppe?